Kuşadası Karaova Mahallesi'nde plaja bin üç yüz metre mesafede bulunan çok güzel on iki villalık bir villa projesindeyiz. Tam karşı tarafında Alaçatı tasarımlı villamız var. Villamızın tam şu anda bahçe kısmındayız. Aracımı ben buraya sizler için park ettim. Bahçeler yaklaşık olarak iki yüz iki yüz elli metrekare arasında değişiyor. yirmi metrekare büyüklüğünde özel havuzumuz bu bölümde skimmerlı olarak tercih edilmiş. Binamızın dış cephesine baktığım zaman Alaçatı taşları kullanılmış. Üst kısmında püskürtme sıva ile birlikte mavi cumbomuz da bu bölümde bulunuyor. Hemen karşı tarafında villamızın ön bahçesi var. Villamızın ön bahçesinin içerisinde palmiye ağacı ve zeytin ağacı bu bölümde yer almış. Villamızın ön cephesine de baktığımız zaman oldukça güzel bir tasarıma sahip olduğunu da görüyoruz. Bu evin içi gerçekten çok muhteşem. Tasarımını ben çok beğendim. İçi inanılmaz derecede ferah. Şimdi villamızın giriş kapısından başlayalım ve bu güzel villamızı birlikte tanıyalım. kırk sekiz metrekare zemin kat oturumlu villamızın tam şu anda giriş kapısındayız. Surmarka antresit renklerde çelik kapı tercih edilmiş. Hemen girişte sağ kısımda bu bölümde bir tuvalet ve bir duş alanımız bulunuyor. Hemen kapının arka tarafına baktığımız zaman bu bölümümüzde ise bir portmantomuz var. Hemen akabinde yerlerde altmışa yüz yirmi beyaz seramikler tercih edilmiş. Mutfak bölümüne baktığım zaman da mutfakta yerlerde ahşap görünümlü seramik tercih edilmiş. Bu bölümde yemek masamız düşünülmüş. Hemen karşı tarafında buzdolabı yeri, yan tarafında ankastremiz var ve bu bölümde açık renk tezgahımızla birlikte buradan bahçe ve havuz alanını da görebiliyorum. Hemen salon kısmına geçelim. Salona geldiğimiz zaman da sağ tarafında bir televizyon ünitemiz var. Arkası ahşap kaplama olarak düşünülmüş. Hemen yan tarafında ise odun şöminemiz bu bölümde yer alıyor. Kış aylarında odununuzu burada yakabilirsiniz. Sağ tarafına baktığım zaman da duvarda Alaçatı taşları tercih edilmiş. Çok güzel bir görsel oluşmuş burada. Hemen buradan bahçe ve teras alanına çıkabiliyoruz. Bunun üst kısmına da tabii ahşap böyle güneş kırıcılarımız gelecek ve hemen yan tarafında bu bölümümüzde de fazlalık eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan düşünülmüş ve ayrıca klima motorunu da buraya koyabiliyorsunuz. Fazlalık eşyalarınızı da burada barındırabilirsiniz. Şimdi bu güzel villamızın üst katını beraber tanıyalım. Villamız toplamda üç kattan oluşuyor. En alt katta bodrumda çok güzel alanlarımız var. Hamam var, sauna var. Oraları da birlikte birazdan göreceğiz. Şimdi en üst katına geldik. Bu ev toplamda da dört artı bir yüz yetmiş metrekare kullanım alanımız var. Burada bir yatak odamız daha var. Yatak odamızın içerisine geldiğim zaman yatak başlığımız bu bölümde. Hemen sol tarafında ise giyinme dolabımız da bulunuyor. Ve koridora döndüğümüz zaman yine sol tarafında bir yatak odamız daha var. E, odamızın yerlerinde ahşap görünümlü seramikler tercih edilmiş ve buradan da çok güzel doğa manzarasını görebiliyorsunuz. Tam karşı tarafında ise bu bölümümüzde genel bir tuvaletimiz var. Çamaşır makinesi de tam karşı tarafta düşünülmüş. Yan tarafında siyah çıtalı bir duşakabinimiz var. Bu bölümde Hilton lavabo ile birlikte gömme rezervuarlı tuvaletimiz de burada mevcut. Ebeveyn yatak odasına geliyoruz ve hala kanalımıza abone değilseniz hemen abone olun. Bu arada fikirlerinizi yorumlarda görmek istiyorum. Hemen like atın. Bize destek olmak için hemen paylaş butonundan WhatsApp durumlarında ve Facebook'ta, sosyal medyada bizi paylaşarak destek olabilirsiniz.
Hemen karşı tarafında burada çok güzel bir yatak başlığı oluşturulmuş. Açıkçası ben buradaki böyle renk kombinini çok sevdim. Evin içerisi gayet güzel ve ferah. Sol tarafımızda bir giyinme dolabımız var. Klimalarımız bu arada V R F tavan tipi olarak düşünülmüş ve hemen sağ tarafımda ebeveyn banyomuz var. Hemen karşı tarafında Hilton lavabomuzla birlikte yan tarafında duşakabin ve bu bölümde gömme rezervuarlı tuvaleti ve üst kısmında ise bu bölümde bir niş alanı oluşturulmuş ve yatak odamızın hemen ön kısmında ise bu bölümümüzde bir balkonumuz bulunuyor. Balkonumuza çıktığımız zaman da buradan dağ manzarasıyla beraber şehir manzarasını da görebiliyoruz ve aynı zamanda burada bir balkonumuz. Balkonun da kepenkleri biraz daha farklı düşünülmüş. Burada sürmeli olarak tercih edilmiş. Hemen şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Şimdi villamızın bodrum katına iniyoruz. Bodrum katımıza inerken de hemen şu bilgiyi vermek istiyorum. Buradan hem markete hem de sahile hem de aynı zamanda minibüs duraklarına yürüyerek ulaşabilme imkanınız bulunuyor. Normalde bütün projelerden bunlar çok mümkün değil. Bodrum katı geldiğimiz zaman hemen benim karşı tarafımda bu bölümümüzde bir tuvaletimiz ve bir duş alanımız bulunuyor. Hemen akabinde yan tarafında bodrum katta bir yatak odamız daha var. Evet, bodrum katta yatak odası dediğimiz zaman genelde böyle karanlık bir oda aklımıza gelir. Ancak burası inanılmaz derecede ferah çünkü arka tarafımızda oldukça yüksek bir penceremiz var. Arka tarafında bir havalandırma yeri var ve oradan da çok güzel ışık alıyor. Ayrıca bu bölümümüze bakalım. Bu bölümümüze geldiğimiz zaman da burada çok güzel bir alanımız var. Burada bir hamam var ve e, görüyorsunuz muhteşem bir tasarıma sahip. Hemen benim sağ tarafımda bir penceremiz var. Pencerenin arka kısmında ise burada bir sauna alanımız var. Açıkçası böyle bir villa için oldukça büyük bir sauna alanı burada tasarlanmış. Yine çok güzel bir videonun sonuna geldik. Bu eve sahip olmak için bizi telefon numaramızdan arayabilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.